Fankey marka ankastre fırın. Üst ve alt aynı anda çalışması gerekirken sadece alt çalışıyor ve üst çalışmıyor. Fakat turbo moda geldiğinde üst şiddetli bir şekilde çalışıyor. Bu da yiyeceklerimizin yanmasına sebebiyet veriyor. Peki üst neden çalışmıyor? Bunun altındaki komütatör dediğimiz parçanın arızalı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla fırınımızı sökeceğiz. Fakat sökmeden önce muhakkak fişini çekmeliyiz. İş güvenliği kurallarına uymalıyız. Öncelikle fırınımızı çıkarttık. Şu gördüğünüz vidalardan kasasını komple söktük. Bu görmüş olduğunuz buton aslında buradaki komütatöre bağlı. E, tavsiyem şudur. Bunu sökmeden önce buranın bir fotoğrafını çekmeniz gerekiyor. Bu renkli kabloların yerlerini şaşırmamak için. Bu kabloları tek tek söktükten sonra bu butonu geriye doğru çektiğinizde altında iki tane vida var. O vidaları söktüğünüz anda komütatör elinize gelecektir. Komütatör bu parça. Fırınımızın alt veya üst ya da her ikisini birden çalıştırmak için kontrol eden sistem çevirdikçe altını, üstünü veya her ikisini birden devreye sokuyor. Bu parçada arıza olduğunu düşündüm. Komütatörün alt tarafını söktüğümde elektriği ileten kısımlarında oksitlenme olduğunu gördüm. Bu oksitlenmeler yüzünden elektriği iletmediği için üst ızgarayı çalışmadığını düşündüm. Buraları zımparaladıktan sonra tekrar komütatörün içerisine takıp alt kapağını da aynı şekilde yaylı sisteminde bu şekilde tırnaklarından söktüğüm gibi tekrar takacağım. Komütatörü takip edip yerine taktık, fırınımızı çalıştırdık. Bakın hem üst tarafı hem alt tarafı şu anda yanıyor. Arıza giderilmiş oldu.